Bizim ne günahımız var ki burada?
Senin bir günahın yok, kusura bakma abi. Sen şunları bir şey yapıversene.
Yani böyle mi davranırsın sen müşteriye?
Şöyle bir dizi versene abi. Abicim böyle davrandığımdan değil diyorum, problemim var. Seninle alakalı değil ya. Abicim müşteriye böyle davranmıyorum diyorum.
Nasıl davranıyorsun?
Karım çocuklarımı alıp götürmüş yani. Şunları şuraya dizsen ne var? Patron bak aş aşağıda patron.
Ya git buradan, böyle davranılmaz. Ya başladım şimdi patronla ya.
Aşağıda patron. Ne içiyorsun lan Asım?
Ya git şuradan.
Kapının girişinde bekle. Tanıyorum ha. Tanıyor mu? Çaylar tazelim mi? Ha? Vallahi.
Evemin dedi.
Yaşa aslanım. Bu sefer de sen durdun.
Yaşa deyince.
Hadi bakalım yapabilecek misin? Bence bunu yapabilirsin.
Evemin evemin dedi.
Bence bunu yapabilirsin.
Ama
Aslanım. dört. Son tur on beş. Git Behlül'ün elini sık. Git Behlül'ün elini sık.
efendim?
Tamam yeter.
Tamam.
Hop hop nereye? Nereye? Tamam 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 aslanım benim.
Ben niye geri gidiyorum?
Kuru fasulye dedin değil mi abi?
Evet.
Evet.
Pardon, sizin yazmanız da mı yok?
Ben okuyorum da onlar okuyamaz abi.
Abi yardım edeyim mi?
Nasıl?
Yardım edeyim mi abi?
Sağ olasın. Dur ben sana gireyim. Allah razı olsun ya.
Ayağını kaldır abi.
Heh.
Dikkat et.
Heh. Dur. Ortada mıyız şimdi?
Evet abi ortadayız.
Dur bakayım. Yok yok. Burası bu taraf değil. Karşıya geçeceğim ya. Ters oldu.
Geri mi döneceğiz abi?
Ters oldu. Ters oldu. Kusura bakma.
Ver abi kolunu.
Dur ben senin koluna gireyim.
Dikkat et abi. Taşınmaz.
Allah razı olsun ya. Vallahi bak.
Amin abi.
Görüyorsun hiç kimse bize yardımcı olmuyor. Bin tane adam geçti de.
Kaldır abi ayağını. Dikkat et abi.
Bir tanesi de durup ne şey yaptı ne yol verdi. Allah razı olsun kardeşim. Sağ olasın. Allah razı olsun. Adın neydi?
Mustafa abi.
Ha?
Mustafa.
Mustafa'cığım. Sağ olasın ya. Ya yanlış adrese geldim galiba ben.
Bakayım abi ben adrese.
Adresi de şey yaptım da. Şurada yazıyor olması lazım ya.
Bozacı Zeynel Sokak.
Neresi? Bir, bir oku bana, ben biliyorum aslında adresi de. İsim olarak şey yapamadım.
Bozacı Zeynel Sokak, Levent Cami yanı, Zeynel Abidin çıkması, Güneş Apartman,
Aha. Aha.
No bin beş yüz fırının üstü, Habibler.
Fırının üstü mü?
Evet.
Habibler'de miymiş?
Evet abi.
Oo çok ters geldim ben ya.
Dur abi dur. Karşıya geçeceğim.
Dur. Yok geçmeyeceğim de. Bak taksiciyi görüyor musun hayvan adam? Hiç de şey yapmadı. Bir tut bakayım. Kesin de yanlış para üstü vermiştir ha. yüz milyon verdim de kardeş. Sana zahmet. Şunu bir sayı ver güzel kardeşim benim.
Sayayım abi. Sayayım abi.
Kaç vermiş?
Ta nereden geliyorum bir bilsen var ya. Ha. Karşı taraftan doğru geliyorum. Adamın beni getirdiği yere bak. Kaç kaç oldu?
Buçuk yetmiş iki. yetmiş dört milyon vermiş abi sana.
yetmiş dört mü vermiş?
Aha. Sen yüz milyon mu verdin?
yüz milyon verdi.
yirmi altı milyon almış senden o zaman.
yirmi altı mı?
Evet.
on milyon eksik vermiş o zaman bu bana.
Sen ne taraftan geldin ki abi?
Ha, on altı milyon tuttu ya. Köprünün ayağından geldim, on altı milyon dedi bana bak.
Ha, peki.
Bak. Şimdi herkes, bir tane insan evladı yok biliyor musun? Karşıya mı geçsek mi?
Karşıya mı geçeceksin?
Ha gel bakalım, gel karşıya.
Dur gel gir abi koluma.
Dur ben gireyim koluna. Yavaş.
Yavaş abi. Yavaş. Bir dakika araba geliyor.
Ha?
Tamam yol verdi, buyur gel abi.
Verdi mi? Sağ olsun.
Eyvallah. Kaldırımdan ortaya geldik abi. Çık yukarı.
Ha dur. Aa dur bak. Dur dur dur. Dur aklıma ne geldi ha dur.
Durdum abi.
Aa dur. Canım kardeşim ben şairim de. Aklıma şey geldi, dur bir şiir geldi. Onu şurada yazayım bir dakika dur. Burada da yazamıyorum. Sen yazsana, unutursam gider o. Son kitabımı çıkarıyorum da yaz.
Söyle abi.
Bülbül kuşa girmeyince.
Bülbül.
Bülbül huşa, huşa, huş.
Kuşa.
Huşa girmeyince.
Bir dakika abi. Evet.
Sefer attan düşmeyince.
Bak.
Sefer attan düşmeyince.
Evet abi.
Huriler başka gelmeyince. Huriler. Ne yazdın?
Goriller aşka gelmeyince
Huriler aşka gelmeyince. Alır, alır, alır seni bir düşünce.
alır. Alır. Alır seni. Yazdım abi.
Yaz. Orhan Kemal. Orhan Kemal'e adadığım bir şiir olduğu için bunu oradan oradan aklıma gelsin diye şey yapıyorum.
Ha Orhan Kemal'e adadın. Yanlış anladım ben de.
Heh. Canım kardeşim.
Kemal. Tamam abi yazdım.
Yazdın mı?
Aha.
Allah senden razı olsun. Teşekkür ederim.
Ne tarafa gideceksin abi?
Çok sağ ol. Tekrar karşıya geçelim. Bura yanlıştı.
Karşıya mı gideceksin?
Bu taraftan taksiye binersem o tarafa doğru Habiblere, Habibler yazıyor değil mi?
Ters olur zaten. Aha. Habibler Habibler.
Fırının üstü.
Evet. Gel abi. Aman dikkat et.
Gel kardeşim.
Kaldırımda iniyoruz.
Araba yok değil mi?
Bir dakika abi. Dur tamam ya izin verdi.
Tamam. Sağ olasın canım kardeşim. Teşekkür ederim.
Ne demek abi ne demek.
Bir şey söyleyeceğim.
Dikkat et kaldırımdan çıkacağız abi. Dikkat et. Ha, tamam.
Canım kardeşim. Sen şimdi bana ne yaptın onu bir söyle, ben hatırlayamıyorum. Aklım gelip gidiyor benim. Ba- bana yardımcı oldun, önce bir karşıya geçirdin değil mi?
Ne gibi abi? Evet abi.
Sonra ne yaptın?
Geri geldik.
Geri geldik. Sonra ne yaptın ya?
Geldik. Adresi adresi ayarladık.
Adresi ayarladık.
Aha.
Sonra
Bir de işte şiir yazdım o kadar.
şiir. Ha para, para da şey yaptın. Paramı da saydın.
Ha bir de paranı saydım.
Allah Allah razı olsun.
Ne demek abi ne demek?
Güzel kardeşim. Bir dakika sen bir dakika. Ya şurada ne kadar var? Bir sayı versene şunu.
Burada mı abi? Bir dakika.
Ha bankaya götüreceğim de onu bir şeyde. Say bakayım ona bir ufak.
Dikkat, dikkat. Aa, adam geldi. Gel buraya gel.
Gel buraya bak.
Bir şey, gel buraya gel. Seni bulacağım oğlum. Kaç kaç seni bulacağım.
Tutayım.
Taksiye bindim. on altı milyon tuttu dedi de.
Evet.
Şimdi bu kesin bana yanlış vermiştir. Habiblerin göbeğine götürüyorum seni dedi. Getirdiği yere bak. Aşkın intizarı bol olur duştan.
Neyden?
Duştan.
Duştan.
Adı kaldırım taşı şiirin.
Evet.
Adı kaldırım taşı.
Kaldırım taşı.
Denge, denge bak. Sana tutmuyorum bak bak. Sana tutmuyorum bak bak bak. Tutuyorum şut.
Oo! Yolda yürüyoruz ya, Allah Allah.
Ne yolu oğlum, top mu burası? Kafanı eğ. Kafanı eğ lan. Eğ şöyle kafanı eğ.
Abi şaka mı yapıyorsun? Ne yap?
Öyle yapacağım. Eğ kafanı.
Ya abicim yok.
Ne oldu, trip mi yapıyorsun? Hı?
Yok estağfurullah.
Hı? Burada bir tane bir şey diyen olsun yanıma gel, tamam mı? Al! Hocam. Bir kimse yok mu ya? Abicim bir yardımcı olur musun?
Buyur abi.
Bir karşıya geçeceğim de bana bir yardımcı olur musun?
Tabii abi hemen.
Ben koluna gireyim de. Ben ben gireyim.
Tamam buyur. Gel.
Söyle bana da.
Heh.
Yolu kes de şey olmaz.
Ne tarafa gidiyorsun böyle?
Abi Habiblere doğru gideceğim de.
Habiblere doğru.
Hmm.
Heh. Gel.
Yavaş.
Gel. Heh.
Dur.
Heh. Buyur şimdi. Ne yapıyorsun böyle?
Yok yanlış geldik. Yanlış geldik.
Yanlış. Heh.
Yanlış oldu, dur.
Tamam. Dur. Araç geliyor. Yavaş. Yavaş gel. Gel. Heh. Gel. Heh. Teşekkür ederiz. Heh.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Ee, evet.
Taksiye bindim şuradan. Adam bana dedi ki seni işte buraya getireceğim ama yanlış oldu herhalde ya.
Hadi ya.
Dur bir dakika, bir adres vardı da. Dur bakayım, şurada bir adres olacaktı.
Ben bakayım. Heh. Heh.
Orada bir yerde yazıyor ya, Habibler diye yazması lazım.
Heh.
Yazıyor mu?
Evet gördüm. Ee, Bozacı Zeynel Sokak, Levent Camii yanı, Zeynel Abidin Çıkmazı, Güneş Apartmanı, No bin beş yüz, e, fırının üstü Habibler.
Ne diyor?
Ama sen ta yanlış yere gelmişsin yani.
Allah Allah.
Evet.
Bir zahmet tutar mısın şunu ya?
Tabii tutayım.
Taksiye bindim. on altı milyon tuttu dedi de.
Evet.
Şimdi bu kesin bana yanlış vermiştir. Habiblerin göbeğine götürüyorum seni dedi. Getirdiği yere bak. Şimdi bir tutsana. Şu an tam olarak neredeyiz? Bana bir söylesene ya.
Ee, şu anda Sanayi Mahallesi tarafında bir yerdeyiz.
Allah Allah.
Evet.
O kadar diyorsun.
Evet.
Bir say bakayım abi o parayı. Şu verdiğim parayı bir say da.
Sayayım abi.
Ver kağıdımı geri ver.
Buyur.
Kaç para var orada?
Allah Allah ya.
yetmiş beş küsür falan var.
yetmiş beş küsür mü?
Evet.
on altı milyon dedi, yirmi altı milyon mu almış?
Evet. Maalesef.
Bir tanesi de yardımcı olmuyor, görüyor musun? Bak insanlar şey diye hiç kimse kimseye yardımcı olmuyorlar ya.
Ya işte seni dolandırmışlar. Ben sana nasıl yardımcı olabilirim?
Abi Allah razı olsun ya. Sen beni tekrar şöyle karşıya geçir de.
Tabii. Buyurun.
Karşıya geçir de oradan ben yine bir tak.